Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu zeytin ağacı da bizim bahçemizin, bu taraf bahçemizin ağacı. Şimdi zeytin indiriyoruz. Bilal Beyler başladılar. Ben de geçeceğim yanlarına. Çırpıyorlar onlar. Çırpın dediler. Bir şey olmaz dediler. Biliyorsunuz ben hiç zeytin görmedim. Bizim orada da bitmiyor. Şimdi zeytinimizi topluyoruz. Bakalım ne kadar çıkacak. Ben biraz toplamıştım dünden. Şimdi tekrar topluyorum. Burada hava o kadar güzel, o kadar güzel arkadaşlar. Şimdi gezdireceğim sizi her yerde. Çok güzel her yer. Hafiften yağmur çiseliyor. Bayağı döküldü, bayağı döküldü. Şunları bir toplayın ben hep elimle isterseniz. Duyuyorsunuz sesini. Siyah zeytin. Bizim bahçenin zeytiniymiş. Oğlum bunları bir toplayayım ben, dur sen.
Bayağı döktüm anne. Zaten.
Bir topla bunu. Topluyorsan hadi.
Şuna bak, bayağı döküldü. Ben de toplamıştım. Yine toplar, o tarafa çekelim naylonu oğlum. Bu tarafı bir toplayalım.
Dur. Naylon içindekini alalım da.
He, alalım onları.
Şuraya dökeyim ya. Yerden toplarız. Olmadı.
Naylonu mu? Çıkıyor Bilal.
Yağmur yağıyor, güneş açtı.
Ne kadar güzel hava değil mi? Vallahi böyle keyifli havada zeytin topluyor. Ay döktü. Nasıl güzel Allah'ım ya. Şuradan başlayayım da. Şuraya sular da ıslanmış ya, bir şey olmaz inşallah ya.
Tamam, ustasını bir şey olmaz. Zaten suya koymayacaksın zaten. Elimi yanında vurayım. Yusuf burada dolu buralar.
Vur vur, elle de vursan dökülür.
He.
Ellerine dikkat et de.
Bayağı döktün ha. Şu ağacı bir daha sallasan baba, şuradaki öndekini. Bu tarafı.
Hangisi, şunu mu?
Evet.
Şunu mu?
Onda var biraz da.
Buralarda dolu Yusuf ya. Ben elimden sildim döktüm.
Ben de yere düşeni alayım ki bir yandan toplansın.
Yolumuzu da yaptık, betonumuzu attık.
Nasıl? Siyah altın mı diyorsunuz?
Zeytine bir şey demeyiz ya.
<laughs> Duyuyorsunuz.
Zeytin bereket ya.
Zeytin sofraya koyarsınız.
Halıma ben biraz altından topladıydım da şu kuruları almadım ama.
Kuru, kurular benden şey yemek olmaz.
Yok yok, gerek yok zaten kuruları almana ya.
Yok hani siz yağ yaparsınız diye ayırdıydım onu da.
Hı hı. Kurular biz de alırız.
Zeytinimizi topladık. Sağ olsunlar geldiler bize yardım etmeye şimdi. Kelebekler Vadisi'ne iniyoruz. Hem gün batımı izleyeceğiz, hem Kelebekler Vadisi'nde oturacağız biraz. Sizleri de o tarafa doğru götürüyorum. Zaten villamıza bir beş dakika mı oğlum? beş dakika falan bile değil herhalde. İniyoruz aşağıya, beş dakikaymış.
Beş dakika. Beş dakika.
Kelebekler Vadisi'nde oturacağız. Orada biraz sizinle gün batımı izleyelim. Değerlendirelim dedik arkadaşlar. Her anımızı değerlendiriyoruz. Zaman kısa olunca.
Bak günde baktı mı ne yaptı?
Yok, bulutlar girdi araya.
Batıyor tam.
Biraz bulutlu bugün hava.
Ağaçlar.
Evet.
Bulutların arasına girmiş.
Bulutların arasında güneş şu anda.
Harika görünüyor.
Sizler de görün. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Onu izlemeye gidiyoruz şu anda. Ağaçlardan biraz zor göründü. İlk defa zeytin topladık. Siyah zeytinimiz.
Kelebekler Vadisi'ne geldik.
İyi Yusuf sağda duruyorum, ne yapayım?
Gökyüzüyle birleşmiş deniz.
Baba bir de ileride de bir manzara var. Oraya gidelim solda. Burada buradan ayrı bir manzara daha var. Orayı görmediniz siz, orayı göstereyim.
Önce burada durmayalım mı?
Burada oraya bir gidelim.
Ya zamanımız var la gel, ya gelir miyiz, yetişir miyiz?
Aynen. Sola döneceksin baba.
Ha sola mı döneceğiz?
Evet.
Ha ben de. Şey diyorsun sen.
Arkadaşlar bu gördüğünüz her de, de deniz gökyüzüyle birleşmiş.
Dikkat et. Süper ya. Şunu bak, renge baksana. Güneşin bulutların arkasından öf.
Gösteriyorum oğlum bol bol. Evet, şu aşağıya doğru olan yeri görüyorsunuz şöyle. Burada Kelebekler Vadisi denilen yer görünmüyor.
Orası görünmüyor anne, daha göremiyorlar.
Tam göremiyorlar değil mi?
Ne yapayım Yusuf, gidiyor muyuz?
Devam baba. Ha, o arabaların olduğu yerde duracağız ha.
Evet. Gördüğünüz gibi bütün arabalar bu manzarayı izlemeye gelmişler. Şu an biz de burayı izleyeceğiz.
Arabaların kırmızının önüne dur şuraya.
Kırmızının önüne.
Evet.
Geri alayım mı?
Yo, burada kal tamam.
Manzara izlemeye iniyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Sağ olun. Aa, su da varmış burada.
Şöyle bilgisayarımızın içerisine.
Yusuf baba. Bak.
Bak. Geçiyor beyler. <laughs>
Anne sen video çekerken önüne bak ha.
Bakıyor mu oğlum?
Çekmiyor.
Video çekerken arkadaşlar yuvarlanıyormuşum buradan. <laughs> İşin esprisi ama dikkatli bir şekilde geçeyim. Sizler de görün istiyorum çünkü her yeri. O yüzden videomu durdurmak istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, çekmiyor musun?
Kelebekler Vadisi'ne indik. Buradan manzara izleyeceğiz. Ben bir durayım şöyle size görsel göstereyim. Bu görsel anlatılmaz arkadaşlar. Sizlerin de gelip yaşamanızı isterim. İnanın gelin görün.
Burada çekersin anne.
Sizlerin görmenizi istediğim Kelebekler Vadisi'ndeki koy. Orada insanlar görüyorsunuz, küçük küçük olan yerler hep oralar yaşam yerleri. Çünkü çok yüksek yerdeyiz.
Ben çektim seni, tamam, ben ne yapacağım?
Şöyle biraz yaklaştırayım.
Ben sana gönderirim.
Yok, daha çekmiyor.
Yaklaştırınca biraz kayboluyor ama.
Çekeyim. Olsun gene
Kelebekler Vadisi'ndeyiz şu anda.
Aslanım benimki daha güzel çekiyormuş gibi.
Villamızdan beş dakika burası. İndik şu anda manzaraya. Çay da demledik, getirdik.
Ben bir çay doldurayım size.
Hadi doldur oğlum.
Anne manzara çeksene manzara abi.
<laughs>
Bardak getirdiniz mi?
Evet oğlum, yere koydum aşağıya.
Ya o daha hiç çekememişsin, sık öldü.
Şuradan inebilir miyim Yusuf?
Uyuyorum.
Bilal Bey de.
Nereye anne?
<laughs>
Nereye?
Şuraya inebilir miyim diyorum.
Ha, oradan nereden ineceksin?
İnemem mi?
Hayır.
Daha yakından göstermek
İnersin canım da.
İnersin ama öyle elinde telefonla inemezsin.
istedim ya arkadaşlara, o yüzden. Bu gördüğünüz şu arada boşluk var işte. Gördüğünüz koy.
Bak tam Rodos'un arkasında bak baba güneş görüyor musun tepenin?
Koydan içeride yerleşim
Bak o Rodos.
Ciddi misin?
alanları var.
Evet bak görüyor musun adayı?
Orada kafeler kalıyorlar.
Belli değil mi? Çizgi görüyor musun?
Tam gavurlar oradan battı, tam gavurların orada. Ya, gavurlar var.
<laughs> Duyuyor.
Ya gavurlar var.
Lodos Adası'nı gün güneşin battığı kızılcık yeri görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şurası da altı da Lodos Adası'ymış.
Rodos.
Rodos. Ben Lodos dedim.
Rodos.
<laughs> Rodos Adası.
Al baba.
İyi ki şeyi çekmişse seninki de bu. Uyumuşsun işte.
Şöyle izleyin. Ben de sizlerle beraber izliyorum bu muhteşemliği.
Al baba.
Huzur doluyor insanın içine. Deniz o kadar sakin ki bugün. Şu koyu görüyorsunuz mu?
Otur
Rengi fark ediyor musunuz? Rengin cam gibi olduğunu.
Anne bu bir yerden bir su mu?
Görüyorsunuz arkadaşlar, bu huzurda çay içiyoruz. Geldik hep beraber keyif edelim diye. Anlatılmaz bura böyle. Güneşi batırdık biliyorsunuz, size özel çektim onu ben. Güneş çok hızlı battı.
Güneş öyle gerçi çok hızlı batıyor. Bir anda gidiyor valla. O yüzden kaçırmamak lazım.
Evet, bayağı hızlı gitti. Şükür yetişebildik ama.
Ama hala bu buralarda bir yerleri ışıtıyor bak, görüyor musun bulutları? Bulutları ışıtıyor bak.
Arkasında kaldı ya oğlum. Bulutların arkasında kaldı. Oradan yansıyor.
Evet.
Ora yolumuz. Villaya giden yol.
Karşısı Faralya. Faralya köyü.
Buralara da villalara izin veriyorlar mı oğlum?
Yapıyorlar anne, izin vermezler de. İnsanlar.
Dibinde almışım.
Yoksa.
Ayağım bağırıyor sen de ayağını uzat işlemezsin onu.
Ama e, askerliği borçlanırsam
Ben de evde pişireceğim.
Oluyor değil mi?
olacağım.
Kaç bir elli milyar yatırın herhalde.
Yok, otuz yedi milyar yatıyor, yatacağım.
iki milyar aylık biliyorum.
Şey beze mi yapıyorum?
iki milyardan hesaplıyorlar.
Biz beze deriz. Siz ne diyorsunuz buna?
Ha.
iki milyardan kaç ay?
Biz de bes ederiz.
Ee,
on yedi ay.
on yedi.
Biraz daha küçülüp açıver.
O zaman otuz dört işte tamam işte.
Sen ya ben, ben genelde yazın veririm.
Doğru. on yedi, otuz dört falan yapıyor.
<laughs> Yazarım götürürüm.
otuz yedi.
Yaparsan hani.
ee, böyle de yaparız da tabii.
Ya aynen. İki, çünkü ben bizim hanıma yatırıyorum, iki milyar yatırıyorum Bağkur'u. iki milyar yatırıyorum.